otuz bir Mart yerel seçimleri için geri sayım devam ederken Düzce önemli isimleri ağırlamaya devam ediyor. Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin'le Gençlik ve Spor Bakanı Osman Aşkın Bak'tan sonra bu kez Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, AK Parti'nin seçim çalışmalarına katkı sağlamak ve sağlık yatırımları ile ilgili son durumu yerinde incelemek için şehre geldi. Öğle saatlerinde kente gelen Bakan Koca öğle namazı için Büyük Camii'ne geldi. Burada il protokolü tarafından karşılanan Bakan Koca namazın ardından cemaatle sohbet etti.
Yok. Toplum Ruh Sağlığı Merkezi var ya.
Evet.
Arapçada gidiyorum oraya. Orası çok güzel. Eskiden Munzurlu'daydık abi. Şimdi oraya gidiyoruz, taşındık. Allah.
Ben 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 görüşeceğim. Ben görüşeceğim. Ben görüşeceğim. Abi ağlama bak, bakanımız ben görüşeceğim. Tamam. Telefonu ver. Tamam, açalım. Tamam. Tamam arkadaşlar. Tamam.
Karşılarında Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'yı gören vatandaşlar Düzce'mize hoş geldiniz diyerek ziyaretten duydukları memnuniyeti dile getirdi. Cami çıkışında yaya olarak kent merkezindeki esnafları ziyaret ederek hayırlı işler dileyen Bakan Koca, partisinin Düzce Belediye Başkanı ve Başkan Adayı Doktor Faruk Özlü için destek istedi. İstanbul Caddesi ve Millet Bahçesi'nde vatandaşlarla sohbet eden Koca, Düzce'nin gelişmesi ve kalkınmasına önemli katkılar sağladığını vurguladı. Başkan Özlü'nün yeni dönemde daha büyük yatırımlara imza atacağına vurgu yaptı. Anıt Park Meydanı'ndaki AK Parti standında partililerden bilgi alan Bakan Koca daha sonra Düzce Valiliğine geçti. Burada Düzce Valisi Selçuk Aslan ve kurum müdürleri tarafından bina girişinde karşılanan Koca, devlet eliyle yürütülen yatırımların son durumu ve sağlıktaki ihtiyaçlar konusunda briefing aldı. Düzce temaslarına Düzce Atatürk Devlet Hastanesi'ni ziyaretle devam eden Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, burada Düzce İl Sağlık Müdürü Doktor Yasin Yılmaz ve hastane yönetiminden bilgiler aldı. Hastanede yatarak tedavi gören hastalara geçmiş olsun temennisinde bulunan Koca daha sonra kameraların karşısına geçti.
Düzce için bu hastanemiz, devlet hastanemiz, eğitim araştırma hastanesi değil. Düzce'nin dört yüz on bine yakın zannediyorum nüfusu var ve her geçen gün, her geçen yıl artan bir nüfusa sahip. Düzce'nin geciken bir eğitim araştırma hastanesi eksikliği söz konusu. Bunu biliyoruz. Bu hastanenin bitişinde belediyeye ait olan yaklaşık otuz sekiz dönüme yakın bir önümüzdeki gördüğümüz alan oluyor. Bu alana biz yeni şehir hastanesi konseptinde bir hastane yapmak istiyoruz. Bununla ilgili şu an bu hastanenin yatak kapasitesi üç yüz elli beş, yüz kırk beş Muncurlu'daki ek binayla birlikte toplam beş yüz. Biz üç yüz elli beş yatağı bin yatağı tamamlamak istiyoruz. Yani toplam altı yüz elli yataklı burada hizmet verebilecek ve toplamda bin yatak kapasitesiyle eğitim araştırma hastanesi olarak fonksiyon görecek bir hastaneye sahip olacağız. Bunun için Arsanın tevhid işlemleri devam ediyor. Bize geçtiği an biz bunu hızlandırmış olacağız. Ayrıca Muncurlu'da biliyorsunuz ek binamız var. Muncurlu'daki ek binaya ilave olarak Bahar projesini projelendirdik. Bahar'dan kastım bağımlı hastalar için rehabilitasyon merkezi yapmak. Bu anlamda yüz elli yataklı Bahar projesini de Muncurlu'ya ilave etmiş olacağız. Dolayısıyla toplamda burada bin yataklı şehir hastanesi konseptinde bir eğitim araştırma hastanesi, Muncurlu'da da ilave yüz elli yataklı özellikle bağımlı hastalar ile ilgili rehabilitasyon fonksiyonunu ve ihtiyacını giderecek bir hastanemiz olacak. Şimdiden hayırlı olsun diyorum. Ayrıca Akçakoca'da devam eden bir inşaatımız var. İhalesi yapılmıştı. Şimdi yüzde onlarda temeli atıldı. elli yataklı ihale edilen hastanemizin toplam büyüklüğü yirmi iki bin metrekare. Biz orayı yüz yataklı olarak tescil etmeyi planladık. Dolayısıyla Akçakoca'daki hastanemizde yüz yataklı bir hastane olarak hizmet verecek. O da hayırlı olsun.